Sen git.
Çok yağmur yağıyor ıslanırım.
Çocuk dinle beni. Güldük eğlendik hepsi tamam bunların ama sen şimdi git.
Ne konuşuyorlar içeride?
Bize ne ceza vereceklerini.
Deme ya.
Sen şimdi git.
Ne yapacaklar? Bizi öldürecek halleri yok ya.
Ha, geldi benim serseri. Sait abim seni bizle görmüş. Geldi bana sordu. Bu it senle mi çalışıyor diye. Ben de evet dedim. Bu it benle çalışıyor.
O zaman tabii bir küçük kuşku düştü içimize.
Sait abim Nermin'in odasında yakalamış sizi. Yanında bu bücürle. Ona iyi bir masal anlatmışsınız.
Masalı şu çocuk anlattı. İyi de anlattı.
Sonra bir de ben soruşturayım dedim. Şu <laughs> adı Kenan. Bir zamandır seninle takılıyormuş. Onu tanıyanlar yaramaz dedi. Sonra bir de benim adımı kullanıp abime ait olana göz koymuş. Sen de onun aklına uymuşsun.
Ne diyeceksin?
Ne diyecek? Hiçbir şey.
Ne diyeceksin?
Abimin dediği gibidir.
Yani bu çocuğun bir suçu yok diyorsun.
Evet abi.
Şehre yeninmiş abi. Aklı karışık. Gözü dönmüş. Tek suçu salak olmak.
Ne ceza vereceksin?
Sen ne uygun görürsün?
Bana bir daha lafımı tekrar ettirme. Ne ceza vereceksin?
Sadakat ne demek onu öğreteceğim.
Ramiz, sen kal. Bakalım oyun oynamayı öğrenmiş misin? Otur. Aramıza hoş geldin Ramiz. Dağıt bakalım.
Bir şey mi oldu Ramiz?
Yok abi, kağıt gelmedi.
Sende iş var Ramiz. Sende iş var. Bu masaya hayratlının karşısına oturmak kolay değildir. Kıymetini bil bunun.
Bu da benim son sözümdür arkadaşlar.
Helal abime ya.
Hadi bakalım. Eyvallah. Bir uğra bana. Hı?
Biz aslını biliyoruz Ramiz. Ama emir.
Ramiz abi. Beni niye bıraktın ya?
Hayatını kurtarmak için.
Haydi bakalım şerefe. Yarasın. Eyvallah.
Hadi al arabayı bakalım.
Abi eve mi yoksa odama mı gidiyoruz?
Maşallah sende de ne iştah varmış. Olur. Geldik mi Ramiz? Neresi burası? Kim o? Bu şey değil mi? Bu çocuk için değer mi Ramiz? Değer mi bu çocuk için?
Sırf çocuk için değil abi.
Yaşatmazlar seni. Öğrenirlerse yaşatmazlar seni. İliğini alırlar senin.
Biliyorlar abi.
O hayrat söyledi değil mi? O değil mi?
O söylemedi. Ben ona söyledim, o başını salladı.
Senin gibi 5 tane leşim var benim.
Bu benim inşallah ilk olacak.
Adamı niye öldürdün Ramiz?
Şimdi öldürmedim çocuk. Ben onu o gün öldürmüştüm zaten. Ama o şimdi öğrendi onu.
Beni niye getirdin?
Peşimden ayrılmıyordun ya. Canın sıkılıyordu. Beni merak ediyordun ya çocuk. Kim olduğumu önce sen gör istedim.
Bir adam indi. Elinde bir bavul, cebinde bir bıçak. O kadar. Tek başınaydı. Koca dünya kulağına yapamazsın diyordu. Ona buradan giremezsin dediler. Girdi. Ona burada kalamazsın dediler. Kaldı. Ona sen köyden bir fukarasın. Sen tek başına bu halinle bu koca dünyanın tepesine mi çıkacaksın?
Ne içmiyorsun? Direkt şey diyor yani. Niye içmiyorsun?
Arkadaş, orası jiletin yeri.
Jilet artık yok kardeş. Ben varım.
Kimsin lan sen?
Tanışalım mı?
Kasap Necat. 11 senedir yanındayım Jilet'in. Bak sağına. O benim. Ama diyor sanki artık jilet yok. Kaldır lan mabadını o zaman. Burası artık benim.
Kim lan bu adam?
Gel kardeş ya. Madem koltuğu istiyorsun, koltuk senin olsun ya. Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi. Janti adamdı. Adabı giyinmeyi çok iyi bilirdi. Mesela ben bilmem. Çok gülerdi. Ben gülmem. Bu kapıdaki arkadaş abi köye para dediğinde sırtını dönerdi. Ben dönmem. Agop abi beni kapıdan al dediğinde dalga geçerdi. Ben geçmem. Agop ocak senin. Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi ama parayı da bir tuhaf dağıtırdı. Ne varsa elinde gene döner dolaşır, onun elinde kalırdı. Benim kalmaz. Bizde para masaya konur. Herkes ihtiyacı kadarını alır. Jilet abim silahını adamına taşıtırdı. Ben silahımı saklamam. Abim bu masaya şöyle fiyakalı ama biraz da yamuk otururdu. Ben arkamı arkadaşlara verince şöyle yaslanırım bir geriye.
Koltuk sende kalsın kardeş. Arkamda durma yeter.
Böyle iş olmaz lan. Böyle racon olmaz. Dayı mısın? Abi gel Allah aşkına. Gel şu kendini bilmeze bir şey söyle.
Biz burada işimizi sulhla hallederiz. Sulhu bozanın elini, fazla konuşanın dilini törpüleriz. Jilet kardeşimizi özleyeceğiz. Onunla anlaştığımızdan daha iyi senle anlaşacağız. Öp. Sen? Sen necisin? Ramiz, sepetle şunu. Bizden adam al. Şehir bebesi değil.
Ben defterlere bakıyorum. Bunlara bakıyordum da bu rakamlar
Ne?
eksik. Rakamlar eksik. İyidir rakamlarla aran. Burada bir iki oynamayla 1.20 pay 1.30 olur. Bize giren de size gelen de.
Peki 1,5 olur mu? Yani bana gelen. 1,5 olur mu?
Olur. Desem yalan olur. 2 ay olur. Sonra adam suçlamaya başlarız. Kim çaldı deriz, birinin başını yeriz. Ama rakamlar asla yanılmaz. 1.30 diyorlar.
Güzel gömlek. Yarın şurada oluver. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Ne bir 30 çocuk ya. Sen daha o dosyaları açmadın bile.
Jilet o kadar zaten cukkalıyordur dedim. Sen de oturdun arkana yaslandın da Ramiz abi. Elin silahtaydı. Ne verdi?